Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Seval Games var arkadaşlar. Bakın.
Sürpriz.
Sürpriz yaptık size uzun bir aradan sonra biz bir araya geldik. Bu arada arkadaşlar biz beraber tatile gidiyoruz.
Evet.
Vlog kanalım Esra Oyun'da da yayında olacak. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seval Games kanalını da takip edin. Harika videolar çekiyor. Avatar World videoları. Şimdi bizim buradaki ailemiz tatile gidecek arkadaşlar. Ve ilk defa uçağa binecekler, yazık. Siz bindiniz mi uçağa? Yorumlara yazın ve videomuz başlıyor. <gasps> Ay kardeşim uyudun mu? Şu şöyle kaldırayım. Ay kaldıramıyorum ha. Kaldırdım. Kardeşim sana söylüyorum, uyudun mu? Ay uyudum tabii ya. Neden uyandırıyorsun beni? Ya heyecandan uyuyamıyorum ki. Uyku bandımı taktım. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Bir türlü uyuyamıyorum. <laughs> Merak etme. Koyunları say uyursun. Ha tamam tamam, ben uyku bandımı takayım, koyun sayayım. Heh. Ben de şurada uyuyayım ya. Ne güzel uyuyordum. Şşş. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, dört koyun, beş koyun. Ne zaman sabah olacak koyunlar, neredesiniz? <gasps> Sonunda uyuya daldı. Sabah oldu mu? Sabah oldu mu? Tatile gideceğiz, geç kalmayalım. Ay sabah olmuş bile, güneş doğmuş. Hadi kalk hayatım. Ay çok heyecanlıyım. Ben de çocuklarla tatilimiz, ilk tatilimiz, karne hediyesi onlara. Evet hayatım. Ay ben bir valizime bakayım ha. Valizim hazırdı. Buradaydı. Unuttuğum bir şey var mı? Şöyle bir dolabı açayım. Makyaj malzemesi almıştım. Çantalarım var. Tamam, her şeyi ben almışım. E, kahvaltı yapmayacak mıyız hanım? Ay ne kahvaltısı ya? Uçaktan bir şeyler alırız. Ha, tamam tamam. Ben gideyim çocukları uyandırayım. Çocuklar uyandınız mı? Aa, ne yapıyor çocuklar burada? Burada uyuyakalmış canlarım benim. Çocuklar uyanın. Ha, ne oldu? Ne oldu? Gidiyor muyuz? Ay göremiyorum, göremiyorum. Ya kızım uyku bandını çıkarsana. Ha tamam tamam. <laughs> Ya hep ben bunu unutuyorum ya. Ne yapayım? <laughs> Çok komiyim. Baba hazır mıyız? Çıkabilir miyiz? Tamam ben de gideyim küçük kardeşlerinize bakayım, siz hazırlanın. Kardeşim uyan. Ha, uyandım uyandım. Hadi disco disco parti parti havuz havuz. <laughs> Çok komiksin oğlum, heyecanlanma ya. Oh dondurmalar yiyeceğim, havuza cüp cüp atlayacağım. Tamam çocuklar. Sen dur hayatım. Çocukları ben kaldırırım. Ay benim miniklerim bak bak bikinisi elinde uyumuş. Öteki de bikiniyle uyumuş. <laughs> Bu çocukların hepsi çok heyecanlı. Miniklerim, küçük ikizlerim, hadi uyanın. Anniş, sabah oldu mu? Evet güzel kızım, sabah oldu. Hadi uyanın. Ne? Oldu mu? Hadi o zaman havuza denize geldik mi geldik mi? Kızım daha uçağa binmedik. <laughs> Tamam ben hazırım uçak için. Öyle şey olur mu? Kıyafetlerinizi giyeceksiniz bakalım. Anne ben böyle geleyim, bunu da elimde tutayım. Her an denize girebilirim. Ha, tamam tamam. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Uçaktan atlayacaklar. <laughs>
Evet uçaktan denize atlayacaklar. Bu çocuklar çok yaramaz.
Beni bekleyin benim fındıklarım. Heh. Şimdi senin üstüne ne giydirelim? Şunu giy, tamam. Bunları da benim valizime koyarız. Tamam, bu da kolluklarınız. Sen de ver bakalım. Ay anne, valize neler aldın böyle? E çocuklar yolda atıştırırsınız. Taze meyve sağlıklıdır. Ha, tamam tamam anneciğim. Elbiselerimizi attın mı içine? Ha, attım attım. Ay atmamışsın anne ya, ama unutkansın. Tamam ben koydum, hazırız. Tamam dur ben valizimi alayım. Çocuklar hadi valizinizi alıp gelin, geç kalacağız uçağa, yoksa binemeyeceğiz. Ay dur dur geliyorum. Ay, ben valizimi alıyorum çocuklar hemen. Ay, benim benim valizim. Ay amma ağırmış ya. Ay ben de valizimi alayım. Uyku bandım burada kalsın. Nasıl otelde hiç uyumayacağım. Hep eğleneceğim. <laughs> Hadi bakalım yolculuk başlasın. Çocuklar artık sıra bizde, geçebiliriz. Hadi beni takip edin. Başka yerlere gitmeyin. Bakın bak başka bir uçak kalktı. Bizim uçağımız olmasın. Anne benim çişim geldi. Dur bir çocuğum, şurada bir valiz kontrolünden getiririm. Tuvalete nasıl getireyim seni? Çişim var, çişim var. Ay durun durun geliyorum, tamam ben çocuklarla ilgileneceğim. Şu valizlerimizi koyalım. Hadi bakalım herkes kendi valizini koysun. Dur hanım dur, benim valizimi de sen al. Ay tamam hayatım. Ay biz de kardeşimle aynı yere koyalım. Gel kardeşim. Ben tutarım, ben ablayım. Ben ablayım, bu valizler bende kalacak. Ay biz de bekleyin, unuttunuz ya. Tamam çocuklar hadi gelin. Ay babiş ben senin kucağındayım. Hadi bakalım. Ay yine tatile gitmek için sevinen bir beyefendi. Ben uçağın şu ön tarafında oturmak istiyorum. Biletimiz de inşallah oradadır. Hadi çocuklar. Hmm, bizim uçağımız hangisiydi? Rotar yaptı mı? Şöyle bir bakayım. Biz nereye gidiyorduk tatile? Bodrum'a. Tamam o halde Bodrum uçağımız hazır. Hadi bakalım. Doğru şu valizleri kontrole verelim. Ee, sizin yolculuk nereydi? Aa, biz Bodrum'a gidiyoruz. Yurt içi tatili. Ay müsaade eder misiniz? Sıra bizde. Ay tamam tamam, benim valizim çok ağır geldi zaten, almıyorlar. Of ya. Ben gidip şu valizimi boşaltayım. Şuradacığım. Ay çok heyecanlıyım. Ay uçak nasıl bir şey acaba? Ben de çok heyecanlıyım kardeşim. Şimdi ben e, kendi valizimi bir koyayım bakalım. Aa, valizim bayağı ağır çıktı. Eyvah, çok ağır, ne yapacağım? Hanımefendi buradaki yazılan bilgilere göre bu şekilde bu valizi alamayız. Çok ağır valiziniz. Tamam tamam, ben şimdi hafifletirim valizimi. Şöyle bir açayım. Hı. Çocuklar çocuklar hadi gelin bakalım, meyve zamanı.
Ay meyve mi? Annem yine anneliğini yapmış. <laughs> Şu meyvelerden biraz yiyelim. Kardeşlerini de çağır. Geldim anneciğim. E diğer kardeşin nerede? E buradaydı şimdi. Ne? Kardeşin mi yok? Ne yapacağız? Ne çocuğum mu yok? Şey bakar mısınız? Küçük çocuğum yok. Hemen anons yaptırıyorum. Evet, ne oldu? Bir çocuk mu kayboldu? Tamam, hemen oraya doğru geliyorum. Bir saniye, valizler beklesin. Geliyorum hemen. Ee, iyi günler hanımefendi. E, çocuğunun adı? E, çocuğumun adı Leyla. Tamam. Leyla, üç yaşlarında bir kız çocuğu. Görenler hemen buraya güvenliğe getirsin. Uf ya, küçük kardeşim nerede? Uçağa binemeyecek mi o şimdi? Neyse biz de onsuz bineriz. <laughs>
<laughs> Tatil olsun da.
Evet, bu çocuk ablalar çok fena. Ay beni unuttular ya. Uf ya uf, ne yapacağım? Ay iyi günler amca. Hangi uçağa bineceğim ben? Nereye gideceğim? Nasıl bulacağım anne? Baba neredesiniz? Uf ya, gideyim şöyle ilerleyeyim. Ha, şuradalar. Ya ne yapıyorsunuz burada ya? Beni orada unuttunuz. Oy canım çocuğum benim. Seni kaybettik sandım. Buradayım buradayım geldim. Hadi şu meyvelerinizi yiyin. Ay bak kızım, bir daha sakın ortalıktan kaybolma. Tamam güvenlik amca. Sen çok güvenlikli duruyorsun. <laughs> Tamam bırak çocuğum. Aa. Ama yapışkan çıktı bu da he. Slime gibi. Tutunca bırakmıyor. <laughs> Slime gibi çocuk yapmışlar. Ay meyve. Hadi yiyelim, valizimiz hafifleyecek. Tamam durun durun geliyorum. Şu valizi de bunu babam tutsun bunu da. Heh, hadi. Ben ananas yiyelim. Kardeşlerimiz ananas yiyemez. Hmm. Dur ben de elma yiyeyim kıtır kıtır. Ay bana da bu ya kardeşim. Çok tatlıymış. Şunu da ben yiyeyim. Ee, tekrar tartabilir miyiz valizimi? Ha, tabii buyurun kapatalım. <clears throat> Tamam. Artık bu valize geçirebiliriz. O sonunda ya. Hadi çocuklar siz de valizinizi alıp gelin beni takip edin. Güvenlikten geçiyorum ben. Hadi pasaport kontrolündeyim. Tamam tamam biz de geliyoruz. Ay benim valizim de inşallah ağır çıkmaz. Benim valizim buydu ya. Hah tamam benim valizim de iyi. Şöyle ben de geldim hanım. Ay çocukları bekleseydin. <laughs> Ay sıra bizim valizimizde kardeşim. Benim valizim, aa benim valizim ama senin valizinde bir şey ötüyor. Bu da ne evladım? Ay ne yapayım acıkırım diye hamburger falan koydum. İçeri yiyecek koymak yasak. Diğer girişten alacaklar. Tamam tamam kapatayım. Uf ya ben hamburger canavarıyım. Ne yapayım, hamburgersiz yaşayamam. Ben de geldim, beni bekleyin. Ay biz geçiyoruz, biz niye bekliyoruz ki, valizimiz yok. <laughs> Derdik biz. Bakalım. Evet tamam sen de geçebilirsin. Ay teşekkürler ablacığım. Ablamı ben o kadar yaşlı mıyım ya? Hadi gelin buradan geçeceğiz, bu kapıdan.
Oh, ben geçtim bile. Şöyle devam edeyim. Merhaba teyzeciğim. Heh, şuraya valizimi koydum. Ay şu boş, bunu böyle alalım. E, merhaba güvenlik amca. Heh. O durun, valizim geçti, ben kaldım. Bir dakika. Bu valizde şüpheli bir şeyler var. Açmam lazım benim bu valizi. Bakın küçük köpeğimiz de havlayıp duruyor. Şöyle bir kontrol edeyim. Ötüyor evet. Ay dur geldim geldim. Niye ötüyor acaba ya? E, dondurmayla gelmek yasaktır çocuğum, tamam mı? Ay tamam tamam, şu dondurmayı atayım ağzıma. Bunu da atayım.
Bu aile çok yemek yemeyi seviyor.
Hı. Evet arkadaşlar.
Kalabalık olunca
<laughs> Tamam, şimdi dondurmalar bitti. Valizini kapat. Tekrar koyalım. Hadi iyi günler çocuğum. Oh be, sonunda geçtim. Uçağa binebileceğim. Çok heyecanlıyım. İçinde bir şey var mı? Yabancı birisi mi? Yok. Tara tara tara, dondurmalar bitti nasılsa. Hadi. Oh be. Sonunda ben uçağa bineceğim. Birinciyim, birinciyim. Bekliyorum burada. Heh, valizimi alayım. Duyun, biz geçeceğiz. Biz küçüğüz. Evet, küçüklerin üzerinde zaten hiçbir şey yok. Şöyle alalım. Ben de geçeceğim, buraya bineceğim. Çocuğum orası olmaz. Tamam tamam.
yaramazlar sizi.
Biz geldik. Hadi biz burada bekleyelim sizi. Dur kardeşim geçti, ben de geçeceğim. Dur bakalım ufaklık. Valizini yanlış yere koydun. Valizine şöyle bir bakayım. Hmm, tamam. Bir şey yok, geçebilirsin. Ben de geldim. Ben de asansördeyim. Çocuklar çocuklar. Bodrum uçağı kalkmaktadır. Eyvah, uçağı kaçıracağız. Ay tamam, geçin geçin hadi, uçağı kaçırmayın. Çabuk olun. Uçağımız kaçıyor. Durun, beni de bekleyin. Bodrum uçağımız beş dakika içerisinde kalmaktadır. Kalkmaktadır. Eyvah arkadaşlar. Uçağı kaçırıyorlar. Ne yapacağız? Durun. Uçak nerede? Ben bu tarafa gidiyorum. Ay ben de bu tarafa gideyim. Bodrum uçağı bu tarafta mıydı? Ay biz ne yapacağız? Arkadaşlar ailece saçmalamaya başladı.
Evet, evet.
Uçağı kaçıracaklar. Nereye gideceklerini bilmiyorlar. Ama bir sonraki videoda uçağa binecekler ve onlar nasıl bir yolculuk yapacak hep beraber izleyeceğiz. Umarım yapmış olduğumuz bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı.
Vlog kanalımıza da gelin. Biz beraber tatile çıkıyoruz. Birkaç gün sonra videomuz yayında olur. Esra Vinda kanalında.
Arkadaşlar biz vlog çekeceğiz.
Evet ve İlkim de var. Ama o şimdi burada yatıyor, uzanıyor. Biz hep <laughs> beraber aynı evdeyiz şu anda ve beraber tatile çıkacağız.
Bakın bakın beni burada.
Orada gelebilirsin.
<laughs>
Gelmiyor arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz.
Nerede?
Hadi gel istersen.
Eh.
Anneciğim gel.
Kalk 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 kalk.
Eğilmen lazım ama biraz.
Evet işte biz bu ekip tatile gidiyoruz ve onlara kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın Sever Games'e de.
Arkadaşlar.
Dövme yaptırdık arkadaşlar Hello Kitty'li. İlkim de yaptırdı yıldızlı.
Bacağına da yaptırdı.
Ve kalpli. Evet daha birçok sürprizimiz var. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.